Şu anda hayvanları ahıra alıyoruz. Otlar kar altında kaldı. Çamlıhemşin'e bağlı Başyayla'dayız. Rakım 2450. Bugün 4 Temmuz 2025. Gördüğünüz gibi dağlar, Kaçkarlar, Kaçkar Dağları ve yaylalar kara büründü. Evet. Burası Başyayla. 2450 rakım. Karşı Çiçekli, Başhemşin Vadisi, Tahpur, Baldaş ve Vaçakar. Şöyle manzaraya kısaca bir dönelim. 4 Temmuz 2025'te kar yaylalarda, Kaçkarlar bize yine sürpriz yaptı. Her zaman olduğu gibi Kaçkar Dağları bizi yine sürprizle karşıladı. Burası Kaçkar Dağları'nın eteklerindeki Başyayla. Selam olsun karlı dağlardan tüm dünyaya. Ka Emine abla. Emine abla. Oho. Oh, oh, oh.
Beni çekme, beni çekme.